Kimsenin bilmediği bir sırrın var mı?
Yani hele ki son dönemde çok fazla Instagram'da, işte sosyal medyada hiçbir yerde yokum. Ama ondan öncesinde de böyle her şeyini böyle hani bunu içtik, bunu yedik, buradayız, şuradayız falan o kadar da değildim ama tabii var tabii kimsenin bilmediği şeylerim var.
Evet. Bir, bir tanesi.
Bir tanesini söyleyeyim. iki bin on sekiz ya da iki bin on dokuzda kalp ameliyatı oldum.
Ne?
Ama bunu <laughs> kimse bilmiyor tabii ki.
Kalp ameliyatı mı oldu?
Evet, millet serum takar, serumlar, serumlar, serumlar diye <laughs> paylaşım yapar. Kalp ameliyatını söyleme.
Kız biz grip olunca yapıyoruz onu.
<laughs> Kalp ameliyatı.
Kız nasıl kalp ameliyatı? Bayağı ciddi kalp ameliyatı.
Bayağı ciddi ama manikür pedikürüm daha kısa sürüyor. Kalp ameliyatımdan.
Tersi olsa gerek.
on beş dakikada bitti ameliyatım ama evet yani.
on beş dakikada bitti mi?
Ama evet evet.
E biz de olalım iyiyse.
<laughs> Yok, Allah korusun olmayın ama bu derdi çeken birileri varsa onlar için ufak bir ben anlatayım hanımı.
Allah. Neydi?
E, ritim bozukluğu vardı bende. Ortaokul ergenlik döneminde çıktı böyle bir anda ortaokuldayken böyle kalbim aşırı hızlı atmaya başladı. Birini de görmedim, bir şey de olmadı. Aa dedim ne oluyor falan. Benim nabzım böyle bir anda kendi kendine asla üzüldüğüm, kırıldığım, sinirlendiğim dönem değil. Fiziksel bir şekilde yüz seksen oradan iki yüz oradan iki yüz yirmiye çıkıyordu. Böyle ben iki yüz yirmi nabızla böyle hani hayata böyle dedim ki bu ne ya falan. Dediler ki bu taşikardi oluyor, olabilir. İşte şunu iç, bunu iç, hiçbir şekilde geçmedi içerek.
Hı hı.
Sonra dediler bunun ameliyatı var. Biraz büyüyünce olursun dediler. İşte büyüdüm. Ondan sonra araştırdım ettim. Dediler ki çok basit bir ameliyat ama iyi bir doktora olman lazım.
Hı hı.
Doktorumu buradan öpüyorum. Ankara'da kendisi. Hakikaten hani şuradan kasıktan girip böyle o bendeki problemi, o nabzı bozan e, damar mıydı, sinir miydi neyse onu tıs diye yakıp böyle geri çıktı ve ben o günden beri böyle, çünkü hakikaten beni hiç uyutmadı.
<laughs> Böyle geri mi çıktı? Peki. Nasıl uyutmadı?
Kalp ameliyatı olurken bu, bu kadar ayıktım. Ve hakikaten Son Durak izlemiş insanlarız böyleyim.
Evet.
Dedi ki bana hiç kıpırdamadı.